Doktor dedi ki aslında yani benim durumumdaki birçok kadın tedaviden olumlu sonuç almış. Hatta bir tanesinin 300 çocukları bile olmuş.
Ya.
Vallahi.
Haberin güzelliğine bak. Şimdi bu durumda 3 tane sende. Bir tane Mercan'da. Seneye de Sare'yle Zafer'de. Oo, her yerde çocuk oldu ha.
Seninle torunları alır alır kaçarız Hacer Hanım. Onlara bırakmayız.
Kaçarız.
Oh! Darısı Kara'yla Ayça'nın da başına. Yani şey diye dedim, onlar evlenmediler ya daha hiç.
Bekar, bekar diye.
Ha, ondan bekarlar diye yani.
Yoğunluk azaldı çok şükür. <laughs> Buna sevineceğimi hiç düşünmezdim.
Allah bereket versin.
Aferin size.
Kızım bak sen Yoncam, sen de mi çalıştın?
Anneme yardım ediyorum.
Oh, ellerine sağlık. Oh, anne mi dedi o?
Yok.
Ben dışarıda masaları bir sileyim.
Sil sil. Sultana bak. Hepimizden önce anne oldu vallahi.
Ali abim de dayı oldu değil mi?
Şş, aman ha, sakın duymasın abin.
Anne dedim ki.
Sakın.
<laughs>
Dışarıda hiçbir şey kalmadı.
Aferin sana.
Aferin sana kız.
Amanın ellerine sağlık.
Yonca bir sütlaç vereyim de çok çalıştım bugün.
Hayırlı işler.
Babacığım.
Söylememiştin çalışacağını.
Ben istedim çalışmasını. Dükkan çok yoğundu. Hem evde sıkılmasını istedim.
Abisi sorun çıkarmayacaksa çalışsın tabii.
Çıkarmaz, çıkarmaz.
Ben yarın yine gelirim. Eğer isterseniz tabii.
Gel, çok isteriz. İstediğin zaman gel.
Hadi gidelim biz.
Yoncacığım, al sütlacını. Evde yersin, tamam?
Teşekkür ederim.
Hadi iyi akşamlar.
Onlar senin ailen sonuçta. Seni onlardan koparamam. Ama Ali'yi biliyorsun. Hakkımda atıp tutuyor. Gaz veriyor onlara. Yani yarın bir gün seni benden koparmaya kalkarlarsa...
Kimse ne yapacağımı, nasıl davranacağımı söyleyemez bana.
Biliyorum. Aynı ben.
Ayrıca kimin senin için ne dediği de umurumda değil.
Seninle birbirimize çok benziyoruz aslında.
Abim.
Eyvallah Kadir.
Benim evin önüne bir beton atılacak da bir ustalar arıyorum.
Çekme elini.
Nerede?
Ayrılmayacağımızı görsün.
Oduncunun orada var bir usta Kadir abi, oraya bak.
Eyvallah.
Böyle olmaz. Sen git eve, ben abimle konuşacağım.
Boşuna uğraşıyorsun. Yine beni karalayacak, olur olmaz şeyler söyleyecek. Ama sen bilirsin.
Abi, abi, abi. Konuşalım abi.
Diyeceğimi dedim sana.
Abi, bak Çınar suçsuzmuş işte. Hem suçlu olsa geceden güne bırakırlar mıydı? Ne olur bırak şu inadı artık ya.
Ne desem faydasız Sultan. Nasıl olsa yine kandıracak seni. Ben dediğimle kalacağım.
Sen demez miydin 3 günlük dünya ölüm var diye? Kendi lafını da mı yiyeceksin abi?